yirmi yedinci madde.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun otuz sekizinci maddesinin birinci fıkrasının I bendi gereğince Başkanlık makamının sıfır yedi sıfır altı iki bin yirmi dört tarihli ve üç yüz on yedi bin altı yüz yirmi bir sayılı onayına istinaden belediyemize şartsız bağış olarak kabul edilen Muğla Denizcilik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'ne ve Başkanlık makamının sıfır yedi sıfır sekiz sıfır yedi iki bin yirmi dört tarihli ve üç yüz yirmi dört bin iki yüz bir sayılı onayına istinaden belediyemize şartsız bağış olarak kabul edilen Muğla Şehir Planlama Ajansı Anonim Şirketi'ne beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin İ bendi hükmü gereğince bedelsiz ortaklık yönünden karar alınması hususunun görüşülmesi.
Bir önceki maddede arkadaşlar Muğla Şehir Planlama Ajansı da vardı aslında. Onu atladık. İkisinin birlikte e, meclis kararıyla şartsız bağış olarak kabul edilmesi gerekiyordu. İzninizle e, tekrar oylamak istiyorum yirmi yedinci maddeyi. Denizcilik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'ni ve Muğla Şehir Planlama Ajansı Anonim Şirketi'ni şartsız bağış olarak e, ortaklık yönünden karar alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Tansu Hanım Muğla Şehir Planlama Ajansı'nı zaten büyük ölçüde teşkilatlandırdı, kurdu, e, çalışmalarını yaptı. Bu bizim için çok önemli çünkü kentin bütün verilerinin toplanacağı, politikaların oluşturulacağı, diğer kent inisiyatifleriyle, paydaşlarla ilişkinin kurulacağı e, önemli bir e, birlik olacak.